Hamile pantolonu yapacağız birlikte. Temel kalıp üzerinden yapacağız tabii ki de. A kısmından karnınızın başladığı kısma kadar bir ölçüyü alın. Daha sonrasında bunu kalıp üzerinde belirleyin. Sonra karnınızın başladığı yerden bitimine kadar ölçüp onu da belirleyin. Daha sonrasında arka taraftan ne kadar uzun olmasını istiyorsanız pantolonun o ölçüleri de şöyle belirleyip hemen ölçüyü işaretleyin, çizin. Daha sonrasında pantolonun bel kısmıyla karnın altından başladığı kısmı birleştirin. Sürem kısıtlı olduğu için acele olmaya çalışıyorum. Fazlalıkları tabii ki sileceğiz. Burası esnek kumaştan olursa çok daha rahat edersiniz. Kalıbımız bu kadar. Burası ayrı bir kalıp, burası ayrı bir kalıp. Daha sonrasında buraya tabii ki lastik payı vermeyi sakın unutmayın. Eğer lastikle yapacaksanız, eğer esnek bir kumaştan yapacaksanız ve lastik kullanmak istemiyorsanız lastik kısmına gerek yok. Ama lastik kullanacaksanız lastik payı vermeyi unutmayın. Kalıbımız bu kadar. Daha önceki videoda da jile kalıbı çıkarttım. Onu da isteyenler bakabilir. Hoşça kalın, kolay gelsin.